Efendim merhabalar, ben Nuriye Ataseven. Diyanet Televizyonu ekranlarında İsrafsız Ramazan sofralarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün özellikle sahur için güzel bir tava böreğimiz var. İsterseniz malzemelerine şöyle bir bakalım.
Sosu için 2 çorba kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 adet yumurta. İç harcı için 1 kase peynir, yarım demet maydanoz. Tavayı yağlamak için 1 çorba kaşığı tereyağı, 3 adet yufkaya ihtiyacımız var. Böreğimizin sosu için yoğurdu, yumurtayı, sıvı yağı, sütü ve bir fiske tuzu karıştırıyoruz. Tavamızı tereyağı ile yağlıyoruz. Yufkanın birini seriyoruz ve sosumuzdan gezdiriyoruz. Bir yufkayı da dörde bölüyoruz. Birinci parçayı serip sostan sürüyoruz. İkinci parçayı da serip sostan sürüyoruz. Şimdi maydanozlu peynirimizi yerleştiriyoruz. Sonrasında üçüncü yufka parçamızı seriyoruz, sostan sürüyoruz. Dördüncü parçamızı da yerleştirip sosumuzu bitiriyoruz.
Kenara sarkan yufka parçalarımız ile böreğimizi kapatıyoruz. Arkalı önlü tavada pişiriyoruz. Altını üstünü tereyağlıyoruz. Tava böreğimiz hazır. Afiyet şifa olsun.